Heh. Başladım. Ee, merhaba arkadaşlar. Ee, bugün e, bahsedeceğim konu e, görüntülenme, abone sayısı, e, like ve yorumlar. Hepinize çok teşekkür ederim. iki yüz altmış beş görüntülenme. Yakında bin görüntülenmeye falan da varabiliriz inşallah. E, like'larınızı, yorumlarınızı da esirgemiyorsunuz. E, herkes için teşekkür ediyorum. E, benimle birlikte çekmek isteyen olabilir. Ya da istemeyen olabilir. Ama ben aramıyorum aslında ama tabi isterseniz belki çekerim. Ee, yakında bin görüntülenmede e, arkadaşlar şöyle bir şey. Bin görüntülenmede canlı yayınımız olacak. Canlı yayında neler olacak? Bir buçuk saat e, sohbet, e, işte vlog olacak sizin için. E, yakında bir arkadaşım gelecek. E, onunla birlikte videolara başlayacağız, Furkan. E, Furkan'la birlikte canlı yayın yapacağız. Başka bir arkadaşımız yok. Bilgisayarla ilgilenen, oyunla ilgilenen arkadaşlarım yok. E, çevrem o kadar teknolojiye açık değil. Bir ben açık. Bir de o arkadaşım açık. Orada çok mu ışık vurdu ya? Diğer tarafa mı geçti? Neyse, artık videoyu bitireceğim. Ee, neyse. Ee, yani dediğim gibi canlı yayın yapacağız bu görüntülenmede. Bin görüntülenmeden daha fazla olunca işte ne bileyim ya bin beş yüzde yaparız bir canlı yayını. Vlog yaparız arada olmazsa. Ee, seriye devam edeceğiz. Bu arada gelecek serileri söyleyeyim. Yani G T A San Andreas'tan sonra e, ya Minecraft Premium'u alacağım ya da e, Steam'den G T A dört alacağım. İkisinden birini alacağım ama kararsızlık içindeyim. E, yardım edin bu konuda yorumda sonra. G T A Vice City çekmeyi düşünüyorum. E, Real Boxing çekmeyi düşünüyorum. E, ondan sonra ne çekeceğim? Watch Dogs gelebilir. E, bunun haricinde şu an aklıma bir oyun gelmiyor. Ama büyük bir ihtimalle Minecraft serilerine daha da ağırlık veririz. Minecraft Hexxit, Minecraft Survival, Solar Survival, e, Sade Survival. Tek başıma çekerim büyük bir ihtimal. Çünkü Furkan e, premium'unu alabilir mi bilemiyorum. E, aslında bir saniye. E, aslında e, yani alabilir ama bilemiyorum. Belki almaz. Çünkü oyunun hakkında hiçbir şey bilmiyor kendisi. Ee, söyleyeceklerim bu ya. Başka söyleyeceğim bir şey de yok. Ee, evet. Ee, dediğim gibi e, like ve yorumlarınızı yine esirgemeyi, abone olmayı unutmayın. Ee, iyi günler, iyi Ramazanlar, iyi oruçlar. Görüşmek üzere. Bay bay.